Arkadaşlar, Taha Duymaz'la ilgili son durumu yetkililerden dinleyelim. Evet.
Arkadaşlar, Taha Duymaz'ın olduğu apartmanın arka cephesindeyiz. Bu apartman göründüğü üzere o tarafa doğru e, yönelmiş durumda. Bizim ön tarafta, yani a, şeyin Taha'nın olduğu bölüm bu binanın altında. Bu binanı alabilmemiz için şu kısımdan şu kısımdan başa doğru ilerlememiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de bizim aşağı yukarı yedi sekiz gün gibi bir sürece ihtiyacımız var. Burada Mehmet Başkanımızla birlikte
Bu arkadaşımızı oradan çıkarabilmemiz için bizim önceki binaları tıraşlayarak gitmemiz gerekiyor ki oradaki çalışmaları yaptırabilelim. Çünkü çok büyük tehlike var. En büyük tehlike burası. Biz canla başla burada mücadele ediyoruz. İnşallah arkadaşımızı en kısa zamanda toprak altından çıkaracağız. İyi günler arkadaşlar.
Şu anda içeride iki tane canlı bekliyorlarmış burada.
Tabii.
Evet. İnşallah bir an önce çıkar o da. Arkadaşlar, şu anda ben Taha'nın enkazının bulunduğu yerdeyim ve yetkililerle konuşacağız.
Az önce bahsettiğimiz binanın ön tarafındayız. Burası saray apartmanı. Burası başka bir apartman. Saray apartmanı bu apartmanın altına girmiş bir vaziyette. Ee, bu binanın yıkılması için buradan çalışma yapmamız imkansız bir vaziyette geldi. Bu bir burayı aldığımız takdirde bu bina komple bizim üstümüze gelme riski var. O yüzden şu anda burayla alakalı hiçbir çalışma yapamıyoruz. Biz altı yedi gündür burada gece gündüz çalışıyoruz. Burada üç adet eskavatör, arkada üç adet eskavatör, iki tane vinç. Burada yedi yirmi dört çalışılıyor. Çalışılmama gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Maalesef ki bu taraftan almak zorunda olduğumuz için buraya biraz daha fazla süre gerekiyor bizim için. Burayı almamız için biraz daha süre gerekiyor.